Söz ağızdan çıkmadan önce sizin eserinizdir. Söz ağızdan çıktıktan sonra siz onun eserisinizdir. Evet, üç gündür erdi yetti. Lütfi Türkkan. Neredeyse bütün kanallar. Özellikle de A Haber gece gündüz vuruyor. Nasıl küfreder, nasıl şöyle şehit ailesine küfretmiş de bilmem ne falan langur lungur. Şimdi Lütfi Türkkan'ın siyasi hayatı bitti. Ee, artık AK Parti de bunu e, müthiş bir şekilde kullanıyor. Şimdi içeriden oturma odasından çıktım. Ya sade A Haber olsa tamam diyeceğim de bütün kanallar. E, geldim, baktım. <clears throat> Türkiye'de bizim her zaman söylediğimiz bir şey var. Türkiye'de beş tane namuslu gazeteci var. Bir tanesi de Yılmaz Özdil. E, Vallahi söyledikleri e, önemli. Müthiş e, analizleri var. E, Lale Özan Aslan'ın e, Bizim T V'de, e, YouTube kanalı Bizim T V'de e, programına devamlı katılıyor. E, yani şu bir iki günün çok güzel bir analizi, analizini yapmış. on Kasım işte falan. E, ben sadece bir üç dört dakikalık bir bölümünü e, size izlettirmek istiyorum. Özellikle AK Partili kardeşlerimize. Çünkü Yılmaz Özdil'i e, AK Partili kardeşlerimiz belki de hayatları boyunca izlemeyecekler. O yüzden e, ne mutlu ki e, üç beş dakika da olsa Yılmaz Özdil'i e, AK Partili kardeşlerime izlettirme şerefine nail olacağım. Lafı uzatmanın anlamı yok. Yılmaz Özdil'i bir dinleyelim.
Bak ben sana başka bir örnek vereyim. Mesela değerli hocam Mehmet Haberal e, istemişti. Başkent Üniversitesi'ne gittim. E, Atatürk'le ilgili bir söyleşi e, yaptık. Orada tabii genç arkadaşlarımızla tanıştık vesaire. Onlardan biri Berkay'dı. Benim canım Berkay'dı. Pırıl pırıl böyle yüzü parlayan, yüzü gülen bir evlat. on dokuz yaşında. Tıp öğrencisiydi. Fotoğraf çektirdik falan, hatta hatıralarımız arasında var. Aradan çok kısa bir süre geçti. Beşiktaş'ta, Beşiktaş stadının yanında bomba patladı.
Hatta ben de oradaydım. O Beşiktaş maçında ben de vardım arkadaşlarımla beraber. Çıktık. Yani bu, bu bomba patladı. kırk altı insanımız can verdi.
Evet.
Ben o maçtaydım. Kapı da bizim yanımızda patladı. Hayatını kaybeden insanlarımızdan biri Berkay. Yani bugün bile e, gözümün önünde. Şimdi kardeşim Berkay'a niye şehit demiyorsunuz siz? Bak Lale, Berkay'ın annesine babasına Sinop'ta yaşıyorlar. yüz yirmi bir lira doksan altı kuruş maaş paralı. Bak tekrar ediyorum. yüz yirmi bir lira doksan altı kuruş. Anneye babaya. Toplam iki yüz kırk iki lira. Niye? Çünkü dediler ki Berkay'ın henüz ticari hayatı yok. Öğrenci o. Öğrenci olduğu için bir günlük sigortalılık üzerinden hesapladılar. iki yüz kırk iki lira. Şimdi bana diyorlar ki şehide saygısızlık edildi falan. Kimin şehit olduğuna siz mi karar vereceksiniz? Sizin istedikleriniz şehit olacak, öbürleri olmayacak mı? Şimdi gelmişler Lütfü Türkkan, İYİ Parti'yi yaralamak için böyle vampir gibi, şey gibi, pirana gibi saldır, bir de utanmadan e, şehitlik bilmem ne. Kardeşim P K K ile masaya oturan kim ya? P K K ile masaya oturacaksın. Ben hiç unutmuyorum bak. Muammer Güler, oğlunun yatak odasında kasalar çıkan arkadaş. İstanbul Edirne Kapı şehitliğini yasakladılar. Şehit aileleri gidip açılımı protesto eden basın toplantısı yapmasınlar. Şehit ailelerinin şehitliğe girmesini yasaklayan zihniyet bugün dönmüş İYİ Parti'ye, dolayısıyla C H P'ye şehide saygı dersi veriyor. Yani insan utanır be.
Üstelik tekrar başa dönüyorum. Meral Akşener'e küfür ediyor. Şehit yakınlarının haklarını belirleyen hukuki maddeler arasında muhalefet parti liderliğine küfür etme özgürlüğü mü? Ve tabii burada şu da var. Cumhuriyet Halk Partisi'nin oyunun ne olduğunu herkes görüyor. Yani oy sayısı yükselmiyor. Orada durduruluyor. Türkiye'de oyu yükselen tek parti var. Yani Ali Babacan'ın partisine de haksızlık etmeyeyim. O da var ama az olduğu için ona şimdi sen baraj üstünde söyleyeyim. Baraj üstünde oyu yükselen bir parti var. İYİ Parti. Kesmek için her şeyi yapıyor. Dünya demokrasi tarihinin en büyük ahlaksızlığı yaşanıyor. Meral Akşener'in torununa bile küfür ettiler. Meral Akşener'in namusuna küfür ettiler. Evinin kapısının önüne gidip küfür etti. Şimdi dönmüşler ahlak dersi. Meral Akşener'in ve İYİ Parti'nin İYİ Parti'nin e, çok tecrübeli, e, ağırlıklı olarak milliyetçi, ülkücü camiadan gelmelerine rağmen merkez sağa oturmuş o olgunlukta bir kadrosu var. Yani eski Merkez Bankası Başkanı'ndan tut diplomasiye kadar konuşabilecek çok yetkin insanları var. Aslına bakarsanız Lütfü Türkkan'ı hedef alma sebepleri de bu. Çünkü derdini müthiş bir şekilde anlatabilen, özellikle sosyal medyayı çok iyi kullanan bir insan Lütfü Türkkan. Türkiye'de oyu yükselen tek parti İYİ Parti. Hani biz ittifak ittifak diyoruz ya, ittifakları dengesini bozan ve Millet İttifakı'nı iktidara taşıyan kadro İYİ Parti.